Boğa ve yükselen burcu boğa olanlar. Onların hayatlarında da sosyal çevre, arkadaşlık ve iş ortamı. Bir kere arkadaşlarını yenilemeleri gerekiyor. Ko- e, boğa burçları çok fazla kendilerini değiştiremez aslında.
Hayatta yenilemez onlar çevrelerini falan, değil mi Hande?
Hiç. Ama bıktılar.
Ha.
Yani artık ne bu çevreyle gidiyor, hani dar ne onlarla oluyor ne onsuz oluyor dedikleri bir seviyedeler. Şu an biraz böyle onları değiştirecekleri bir döneme gidiyorlar. E, orada gördükleri gerçekleri lütfen kabul edip hareket etsinler. Boğa ve yükselen burcu boğa olanlar, bak Ekim ayında boğaların hayatına öyle güzel bir şey gelecek ki bunun e, takip etsinler. Venüs on dört Ekim'de Terazi burcuna geçecek. E, ve Venüs Terazi'de yapılan her iş çok hayırlıdır. Çok güzel iş, güzellik.
İş. Yani illa güzellik değil, iş de.
Evet, Venüs terazide, Venüs terazi yerinde olduğu zaman yaptığın her şey sana huzur getirir, şans getirir, bereket getirir. O yüzden boğa burçları, arkadaşlıklar, yeni çevreler, kimle tanışıyorsanız, hayatınıza kimi alıyorsanız Ekim hayat, Ekim dönemleri sizin için çok güçlü değişimler olacak diyebiliriz.
Tamam.